Bir tarafı da var.
Şu kışı
Şahsi yöntemleri sık sık değişir.
Bunu paslanmaz çeliğin olduğu yerlerde kullanır mısın lütfen?
iş şeyini giy.
O parlaklığı
Elbette.
Ne yeni diyor?
görmek istiyorum.
Peki öyle yaparım.
İş şeyini.
Sorun değil.
Evet, bunu döktüğün anda biraz
İş elbisen mi?
Peki.
ovalarsan ardından mikro elyafla
Ha.
Tamam.
cilalayıp parlamasını sağlayabilirsin.
Ee, iş
Ne yapıyorsun? Merhaba canım. Senin şu anda temizlikte olman Hayır, hiç de değil.
yani şunu diyorum.
Sen onu dinleme.
Gel.
Aa, çok vermiş
Gelmem şimdi, işim var.
Dur.
olmalıydım. Ya benim dediğimi yaparsın ya da seni
Hayır. Şunu diyorum. Gel.
Gördüm gördüm, evet evet onu diyorsun, gel gel, biliyorum ben.
Aman tanrım.
Yeşil şeyini.
Bizim takımımız en iyisi gör.
Yeşil.
İş şeyini.
Bu çok kabaydı.
İş elbiseni diyorsun sen. Doğru.
Anlıyor.
Birazdan onun icabına bakarım ben.
Aferin sana.
Oxfordshire'da temizlik hastası Cheza, Amanda'ya yardım edebilmek için takıntısı sebebiyle tüm mikroplardan arındırdığı evinden dört gündür uzakta.
Bu kalacak. Ah.
Baba beni saklayacak.
Bugün temizliğin ikinci günü. Pek ilerleme kaydedemediler.
Niye ki? <laughs>
Kalacak mı, satacak mı yoksa atacak mısın? Kalacak. Peki bu? Kalacak.
Baba.
Efendim.
Ama saklayamıyorum sen.
Saklayayım ben seni, gel.
Kalacak.
Sen gir şuraya.
Benden sürekli bir şeyleri atmamı istiyor. Bunu atalım mı?
Gökçe yok.
Şundan kurtulalım mı? Tamam atalım ama olsa iyi olur.
Gökçe yok, bilginiz olsun.
Tüm bunları niye saklayamıyorum? İnsanlar bu yığından kurtulmamı istedikçe benim onları daha da
Ayaklarını yap.
Ne zahmetliymişsin Gökçe.
saklayasım geliyor. Bunun içine girebiliyor musun? Hayır ama planlıyorum.